Ya orada var ya, Heci gördüm dedim, katil nokta atışı bana geldi ya.
<laughs> Boş totem kırıyoruz değil mi?
Kırıyoruz ama yani kır kır ya. Sorun oluyor ama. Ben bir e, yoz müdahalesi varmış aman Allah'ım, kitlemiş.
Katil lejyon mu?
Lejyon bilmiyorum. Görmedim daha.
Kusmukçu galiba. Bir kusmuk sesi duydum, birini kovalıyor galiba.
Çeşme görürsen, çeşme göremedim ben daha.
Tam totem kırar.
Çeşme görürsen ancak.
Hackmiş.
Hack mi?
Hmm, tuzağına bastım.
Hack yoz müdahale almış ama.
Bunda tuzağı var mı buralarda?
Ben totem bir tane kırsam güzel olacak. Cepte kalsın diyeceğim de. Ha burada bir totem kırıyor. Bana bıraksan. Bırak.
Bir tane ben kırdım.
Şey hex'i kırıyor. O tam hex'ini kırdı.
Siktir.
Anam anam anam. Ben gidiyorum buradan. Tuzak kurmamış Allah'tan aman aman. Oraya ışınlansaydı anamızı ağlatırdı.
Tam bir perk'ü G G oldu onun. Kill alamazsa eline patlar.
Anam bana geliyor. Lan beni görme. Ananı sikeyim.
Ben jendeyim.
Kıl payı kaçtım ha.
Ben jen yapıyorum reis.
Ana tuzak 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 tuzak. Hayır hayır hayır.
<laughs> Aga be.
Abi. Ya inanmıyorum, camdan atladım halbuki ya.
Bire de bir bu iki. Box var mı?
Tuzağı kurdum. Mavi bir de mavili olmuş. Ya tuzağı kurmasaydı. Sen gel bence bana. Başla. Eğil eğil çıkacak şimdi. Ama çabuk ol, giriyorum.
Adamda zaten
Totem gördüm de. Bunda No One Escape de vardır. Şurada bir totem vardı. Onu kırayım ben. Çünkü
bir yanan kırıldı. Bir şey kırıldı.
üç tane, iki tane. Tamam. Abi No One Escape'den korkarım. iki tane kaldı totem. Bir de o yanan totemse iki, iki tane yanan totem oldu mu sıkıntı büyüyor.
Bana gelmedi, birini kovalıyor.
Tamam, bir totem daha yanmıyor acı. Bir totem kalıyor.
Aha bir tane de ben buldum.
Yanmıyor mu?
Tamam. Yanmıyor.
Tamam tamam.
Oyun G G. Noe'de girmeyecek devreye.
İyi, No One Escape varsa girmeyecek.
Tamam tamam oyunu aldık. Son can kaldı. Ben bu yaralıyı şey asılanı alırım.
Ben yakınım ama sen yakın mısın?
Tamam sen al sen al, ben çok uzağım, ben çok uzağım. Ben yardıma geliyorum, sen al. İki tane kırdım. İki tane sen kırdın, bir tane de yanan gitti. G G işte. Beş.
Hepsi kırıldı.
Aynen. Basecamp motorundan sen ne yapıyorsun amına koyayım? Benim arıyorum.
Aldım.
Oraya girdim. Ananı sikeyim, tuzağa bastım. Bana ışınlandı. Sloppy Butcher'ını sikeyim seni.
Tuzakları bozuyor bu da fenerle. Fenerle tuzakları bozuyor. <laughs>
Şu an bende değil.
Abi Sloppy Witcher'a bak ya. Ne kadar yavaş ilerliyor.
Biz, biz alıyoruz, millet kendini jet hızıyla elliyor.
Ben okuduğunu ananın amına sokacağım ben.
Can, şurada bir can var, ben oturuyorum abi.
İş yaptım bir de. Ee, aha benden gitti.
Tuzak kurmuş. Işınlandı. Ananı. Bende.
Benden ışınlandı.
Tek atamazsın da kovalayacak.
Hadi kanka.
Hacı dolaba girdim.
İyileştir.
Gördün mü? Görmedi lan.
Lan neredesin?
Önünden kaçtım. Hadi lan.
Rank düşük herhalde bunun ya. Az siktir fulledi.
Abi vura diyor. Vuruyordu az daha.
Kapıya gidek.
Hacı bu ne ya? Bıktım senden katil.
Ya bunu siker atarız ya. Ben demin buna bir dump tek attım yaralı yaralı. Ananı satayım. Elim ayağım boşaldı.
Hacı bende bende bende.
Ben kapıyı arıyorum amına koyayım. Hala sende.
Sesi geliyor da bilmiyorum. Bende. Bende mi? Hey! Kafa attım. Allah belasını versin.
Abi şu an senin adamın baktığı yer var ya, tam orada kapı var. Aklına yer. Tam düz bakıyor şu an.
Paletteyim. Paletteyim.
Adam geliyor sana bir tane.
Var. Frank Mi'nin yanında da gördü onu. Sen de yaklaş. Ee, şu gelen sen misin? Oraya geliyor. Kafa atma.
Yok ben değilim. Ben şu an kapıdayım.
Tamam. Şu an paletteyim hacı.
Tamam kapıyı doksan dokuzladım. Geliyorum palete.
Ee, şu an sağlı gel. Doluyorum gerçi. Şey, Cheryl geldi, hilliyor beni. Sen de hille. İyi kesmeseydi diyecektim de alıyor. Alıyor mu? Yok. Dolsana lan, basıyorum basıyorum dolmuyor. Alıyor dediğim an neredesin? Burada.
Sıkıntı yok.
Doldurdum gibi bir şeyim.
Tamam. Tamam tamam sorun yok.
Bu paleti doldum.
Seni alırlar zaten banko.
Doldum ben şu an.
Hatta ben de geliyorum amına koyayım. Tamam beni almadı. Slice yiyeceğim mi? Yemedim. Benim ikinci miydi birinci miydi? Bak hatırlayamadım amına koyayım. Ya bir ya iki.
Ben fulleniyorum şu an, geliyorum.
Tamam diğer kapı da açılıyor. Her türlü kaçarız biz buradan. Sen canını iyileştir. Her türlü oyun bizde.
Hilledim ben.
Aksilik çıkmaz.
Tuzak kurdu değil mi?
Allah bir önemi yoktu zaten şu an. Kurdumu bakmadım da tam önümde duruyor sikik sikik. Aç kanka kapıyı sen. doksan dokuza bıraktı.
Hadi. Oradaki hareket efsaneydi hacı. Neredesin?
Hit almaya çalışıyorum. Alamadım.
Ya önüme kapandı kapı.
Oğlum ben...
Gelin.
Hadi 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 hadi.
Çiu. Hayır. Abi bir decisive denesem mi ya? Çok içime kalır amına koyayım. Gel gel.
Şş, orada benim o fake atmam sana vurdu biliyor musun? <laughs> Kancadayken.
<laughs>
Sana vurunca öbürü aldı.
Ben de diyorum sana fit vurdu diyorum, diğeri niye gelmiyor? Dedim şimdi tutar tutar yakalar kaçtı.
Sen sana vurdurmuş gibi oldu.
Tutar yakalar dedim. Öyle de olmadı.
Güzel oldu lan maç. Al. Oha.
Çok tehlikeli ha.
Yaktın bizi be. Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam. Daha dur da iyileştir.
Abi bu kim ya?
Abi bende iyileştirme çıkmıyor ha.
Basıyorum da çok oynuyor ama. Ben paleti indirmeyecektim de arkada kırmızıyı gördüm. Sen indin sonra.
Bu palet bana indi biliyor musun? <laughs> Stun yedim amına koyayım.
Ben kırmızıyı gördüm arkamda, direkt indirdim ama. Allah'ım ya. Diğeri ne yapıyor ya?
Ya aga dur da bir iyileştirek ya.
Katile mi tecavüz ediyor? Şöyle yapacağım amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Tane tane abi. <laughs> Anca illeriz amına. <laughs> Zaman bitiyor yalnız ha.
Şşt, bırak bırak hileyene kadar ama çıkamazsın. <laughs> Bak göttü korkusundan.
E, Allah'ım ya. Öleceğiz zaman. Kaçın kaçın. Öldük öldük.
Ben ölüyorum ha.
Umut niye gelmiyorsun?
La.
Kaçış almayacaksın ama.
La. Piçe bak beni blokluyor. Orospu çocuğu.
Seni mi blokladı o?
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Hatta tam bana drink diye ses geldi. Tam giriyordu götten.
Sen kaçtın mı?
Kaçtım kaçtım. Aa rank vermiş lan gene. <laughs> Oha dörtmüş rankı. No yedi varmış reis. Siktik anasını.